Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün hareket konusunun grafikleri ile ilgili bazı sorulara bakacağız. Grafikleri özellikle birbirlerine dönüştürmek önemli. Yani bir konum zaman grafiği verildiğinde onun da hızla ilgili çıkarımlar yapabilmek ya da hız zaman grafiğinden ivme ile ilgili çıkarımlar yapabilmek önemli. O yüzden bir iki soru böyle grafik dönüşümüyle ilgili olacak. Sonrasında da diğer sorulara geçiş yapacağız. Şimdi size bir tane gördüğünüz gibi bir konum zaman grafiği verilmiş ve bizden bu konum zaman grafiği verilen hareketlinin hız zaman grafiğini çizmemiz isteniyor. Şimdi bakalım biz ne biliyoruz? Burada konum zaman grafiği verilmiş. Konum zaman grafiği verildiğinde konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi veriyordu? Hızı veriyordu. Şöyle başka bir kalemle yazayım bir saniye. Yani şöyle hatırlarsanız konum zaman grafiği, hız zaman grafiği ve ivme zaman grafiği olarak düşünürseniz şuradaki konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi veriyordu? Hızı veriyor. Aynı zamanda hız zamanınki de ivmeyi veriyordu. Ama bizim için önemli olan yer şimdilik şurası. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verecek. Şimdi o zaman biz grafiğimizi şurada bir çizelim. Yani zaman burada değişmeyecek. Değişen şey şurası hız metre bölü saniye cinsinden. Burası da zamanımız yine saniye cinsinden. Zamanlar değişmiyor. Yine 5, 10, 15 ve 20 olarak burada yerine yazalım. 5, 10, 15 ve 20 dedik. Ama hız değerlerimi bilmiyorum. İşte bu hız değerlerimi öğrenebilmek için ne yapacağım? Buradaki eğimlere bakmam gerekiyor. Yani konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. O zaman bakalım her bir zaman aralığındaki eğimi bulup oradaki hız değerimi hesaplayabilirim. Mesela bakın buradaki eğimi nasıl bulurum? Aynı zamanda hız neydi? Hız hatırlarsanız yer değiştirme bölü zamandı. Yani o da ne demekti? Son konum eksi ilk konum bölü zaman. Şimdi burada eğimden bakacak olursak bakın şurada 0 ile 5 saniye aralığında şuradaki bir üçgen oluşturdum. Buranın buraya olan oranı bana, bu kenarın bu kenarıya olan oranı bana hızı veriyordu. Buradan bakacak olursak bu kenar ne kadar? 60. Bu kenar ne kadar? 5. O zaman V1'i yazmak istersem ne olacak? Bakın 60 bölü 5'ten 60'ı 5'e böldüğümde ne oldu? 12 metre bölü saniye olarak buldum. O zaman diyor ki 0'dan 5'e gelinceye kadar bu ne kadarlık sabit hızla gitmiş? 12 metre bölü saniyelik sabit hızla gitmiş. Hemen burada 12 değerimi ne yaptım? Yerine yazıyorum. Peki başka nasıl bulabilirdim bu ilk 5 saniyedeki hız değişimini? Şu formülden de bulabilirdim. Sonuçta bakın 0. saniyede konumu 0. 5. saniyede konumu nereye geldi? 60. Son konumum 60. İlk konumum 0. 60 eksi 0 bölü 5 saniyeden 60 bölü 5'ten yine neyi bulurdum? Bakın 12 metre bölü saniye olarak bulurdum. Ama ben eğimden gitmek istiyorum. Üçgenimi oluşturdum. Bu kenarın buraya olanı oranı 60 bölü 5'ten 12 olarak buldum. Hızım neye karşılık geldi? 12'ye. Bakın konumum Bu şekilde düzgün olarak artıyorsa hızım sabit demektir. Çünkü bu bana neyi anlatıyor? Eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmiş. O zaman hızım sabit. Sabit olacağına göre bu sabitliği de nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterelim bakalım. Yani ilk 5 saniye boyunca benim hızım sabit ve bakın o hız sabitlerim de ne kadarmış? 12 metre bölü saniye olarak çizdim. Şimdi buraya baktığımda 5 ve 10 saniye aralığında konumumun sabit olduğunu görüyorum. Yani bu bana neyi anlatıyor? Konum sabitse o zaman konum ne zaman sabit kalır? Yani sen gidiyordun, giderken bir yerde durdun. Duruyorsan senin belli bir hızın var mı? Konumun sabit kalması için durman gerekir. Durduğuna göre hızın yoktur. O zaman hızın olmaması demek ne anlama geliyor? Hızın olmaması demek hızının sıfır olduğu anlamına geliyor. Yani demek ki 5 ile 10 saniye aralığında hızın sıfır. Şimdi 0 ile 5 aralığında hızımı ben 12 bulmuştum. 5 ile 10 arasında neymiş hızım? 0'mış. O zaman bakın 0'ı tam bu çizgi üzerinde ne yapıyorum? Gösteriyorum. Şimdi devam ediyorum. 10-15 aralığına bakacağım. 10-15 aralığında da şöyle bir eğim var. Buranın eğimini nasıl bulurum? Hemen şurada bakın. Burayı bir üçgen oluşturdum. Şu kenar ne kadar? Bana burası önemli. Bu kenarın bu kenara oranı önemli benim için. Bu kenar bakın şuranın hizalarsam burası 100. Burası ne kadar? 60. 100 ile 60 arasındaki fark ne kadar? 40 mı? O zaman demek ki bu kenar ne kadar? 40 metrelik. Burası da 10 ile 5 arasında kaç saniye var? 5 saniye var. 5 saniye. O zaman buradaki hızıma da V3 dersem ne kadar olacak? 40 bölü 5'ten 8 mi oldu? 8 metre bölü saniyelik bir hızı varmış. Bakın eğimden direkt 40 bölü 5'ten buldum. Formülden bulsaydım son konum eksi ilk konum yapsaydım. 15. saniyedeki son konumu 100. İlk konumu 10. saniyedeki konumu 60. 100 eksi 60 bölü saniyede 15'ten 10'a 15 eksi 10'dan 5 saniye. Bakın yine buradan 40 bölü 5 geliyor. Bu da neye eşit? Yine 8 metre bölü saniyeye eşit. Dolayısıyla 10 ile 15 saniye aralığındaki bizim hızımız yine ne kadar olacakmış? 8 metre bölü saniyelik sabit hızla gidecek. Şimdi artık değer olarak bakın 12'yi bulmuştuk. 0 oldu. Bu sefer 8'e geldi. 8'i yerine yazalım şurada. Şu arada bir değer 8. Ne yapacağım o zaman? Şöyle 10. ve 15. saniyeler aralığında hız değerim 8'miş. Onu da çizdik. Bakın 10 ile 15 saniye aralığındaki hız değerim 8. Şimdi geldim 15 ile 20 aralığına. Konu anlatımından hatırlarsanız eğim şöyle sola yatık olduğunda buradaki eğimi eksi olarak alıyordum ben. Yani şu kenarın bu kenarı oranına bakacağım ama oluşan bu sayı değerini eksi olarak alacağım. Burası ne kadar? Bakın 100 ile 80 arasında bir değer. 100 ile 80 arasında ne kadarlık bir fark var? 20.
Şu üçgeni oluşturdum. Burası 20. Bu kenar ne kadar? 15 ile 20 arasındaki fark kadar. Dolayısıyla 5. Yani V4 dersem bu hıza da 20 bölü 5'ten ne oldu? 4 metre bölü saniye. Demek ki ama burada sola yatık olduğu için başına ne koymam gerekiyor? Eksi. Eksi 4 metre bölü saniye olarak buldum. Peki formülden nasıl bulurdum bunu? Bakın 15. saniyedeki konumum ilk konumumdur benim. İlk konumum 100. Son konumum ne? 20'ye karşılık gelen 80'de son konumum. Formülüm son eksi ilkti. Yani son konumum 80, ilk konumum 100'dü. Aradaki zaman 5 saniye bölü 5 yaptım. Bakın ne oldu burası 80 eksi 100'den? Eksi 20 bölü 5. Ne olur eksi 20 bölü 5? Eksi 4 oldu. Dolayısıyla demek ki 15 ile 20 saniye aralığındaki hız değerim ne olacak benim? Eksi 4'e karşılık gelecek. O zaman demek ki bu grafiği ben ne yapmam lazım? Aşağıya doğru da bir uzatmam gerekiyor. Yani şurada bir eksi 4 değerini buldum. Ve 15 ile 20 aralığındaki benim hız değerim ne kadar olacakmış? Şu tam şurada eksi 4'e karşılık geliyor. Yani şöyle bir grafik çizmiş olduk. Bakın bu konum zaman grafiğinin hız zaman grafiğini ne yaptık? Burada bu şekilde oluşturmuş olduk. Bunu da böyle görmüş olalım. Şimdi diğer bir grafiğimiz ise şu şekilde. Bu sefer bize hız zaman grafiğini vermiş ve konum zaman grafiğini çizmemi istemiş. Ve başlangıçta sıfır konumundaymış. Onu düşünerek yapalım bunu. Sıfır konumunda olduğunu. Çünkü başlangıçta 5'te 10'da olsa farklı yerden başlatmak gerekirdi. Sıfırdan başlatarak konum zaman grafiğimizi çizeceğiz. Şimdi yine bir grafiğimizde süre kısmı değişmeyecek. Şöyle çizelim. Burası T saniye, konum zaman dediği için burayı artık metre cinsinden M'yi alacağız. Yine sürelerimiz aynı olduğu için aynı değerlerimizi yerine yazalım. 10, 20, 30, 40. Şimdi ben neyi biliyorum? Hız zaman grafiğinden konumlu zamana nasıl geçeceğim? Benim bilgim şu yönde. Şimdi XT, VT, AT diye yazıyorduk. Şimdi ben nereden nereye geleceğim? Hız zamandan konum zaman grafiğine geleceğim. Altta kalanlar alan olarak alıyordum. Bu tarafa giderken eğim, bu tarafa gelirken alan. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi veriyor? Yer değiştirmeyi. Dikkat edin bakın konumu vermiyor. Yer değiştirmeyi veriyor. Yani son konumla ilk konum arasındaki farkı veriyor. Ve başlangıçta şimdi bu cisim duruyormuş. Durgun olduğunu varsayıyoruz. Şimdi ne yapacağım o zaman? Ben hız zaman grafiğinin altında kalan alanları bir hesaplayalım bakalım. Öncelikle ilk 10 saniye bakayım. 0 ile 10 saniye arasındaki şu alanı bir hesaplayayım. Ne kadar burası? Bakın bu kenar 4. Bu kenar 10. 4 çarpı 10'dan şurası 40 metre mi oldu? Yani birinci yer değiştirmem ne kadar benim?
40 metre kadar bir yer değiştirdim. Başlangıçta 0 konumundaysam 40 metrede yer değiştireceksem 0'ın üstüne 40 eklersem ne kadar olur? 40 kadar olur. O zaman ne yapıyorum? 0'ın üstüne 40 ekledim. Dolayısıyla 40 metre konumuna geldim. Ve ne yapacağım bakın? Başlangıçta durgundu ve 40 metre konumuna geldi. Bakın hızı sabitse bu eşit zaman aralıklarında eşit yol oluyordur. Dolayısıyla nasıl yapacağım bunu? 10. saniyede nereye gelecek? 40'a. Şöyle bir konumu eşit zaman aralıklarında eşit artacağı için bu şekilde gösteriyorum. 10 ile 20 aralığına bakıyorum. 10 ile 20 aralığında da şu kadar yer değiştirecek. Bu pembe alan kadar. Bu kenar 6. Bu kenar 10 ile 20 arası 10 kadar. 6 çarpı 10'dan burada da 60 metre mi olur? Yani delta x2 dediğim şey ne kadar? 60 metre. Bu ne demek? Burada 10 ile 20 saniye aralığında 60 metre yer değiştirdi demek. Bakın konumu 60 metre demek değil. 60 metre yer değiştirdi demek. Şimdi benim konumum artık 40'tı. 40'a geldim. Başlangıç durumunda değilim artık. Artık bana diyor ki 40'ın üzerinde bir 60 daha ne yapacağım? Yer değiştireceğim. 40'ın üzerinde bir 60 kadarlık ekleme yaparsam ben nereye gelirim? 100'e mi gelirim? Bakın 40'taydım. 60 ekledim. 60 daha gittim. 100 metre konumuna geldim. O zaman bakın 20. saniyede ben 100 metre konumuna gelmem gerekiyor. Dolayısıyla ne olacak? Bakın daha eğimi dik olan bir grafik daha çizdim. Şimdi 20 ile 30 aralığına bakalım. 20 ile 30 aralığında hızım sabit, hızım 0, sabit değil, hızım 0. 0 ise 0 da sabit. Dolayısıyla 0 olduğuna göre hızım 0 ise ben hareket etmiyorum anlamına gelir. Yani 20 ile 30 aralığında ama son konumum neydi? 100'deydim. 100'de sabit kalmaya devam edeceğim. Nereye kadar? 30. saniyeye kadar bakın sabit olarak devam ettim. Geldim 30 ile 40 aralığına. 30 ile 40 aralığında ne kadar yer değiştirmiş? Hemen şu alana bakıyorum. Burası 2'ymiş. Bakın burada 2'ye karşılık 2. Burası da 30 ile 40 arası 10. 10 çarpı 2'den burada da 20 metre mi yer değiştirir? Yani delta x3 dediğim şey ne kadar? 20 metre. Şimdi ben 100'deydim. Üzerine ne kadar daha gideceğim? 20 metre daha gitmem gerekiyor. 100'ün üzerine 20 eklersem nereye varırım? 120'ye. O zaman bakın ben demek ki 40. saniyede nereye varacağım? 120'ye varıyorum. Ne yaptım? Tekrar şu şekilde 120'ye varacak şekilde grafiğimi bu şekilde oluşturmuş oldum. Hız zaman grafiğinden konum zaman grafiğine geçmeyi de bu şekilde altında kalan alandan ne yaptım? Konum zaman grafiğini elde etmiş oldum. O zaman bize bununla ilgili sorular sorulursa da artık bununla ilgili yorumumu da yapabilirim.
Şimdi geçiyorum bir diğer soruya. Bize burada bir tane grafik vermiş, hız zaman grafiği vermiş ve iki tane soru sormuş. Birinci de demiş ki araç 12 saniye sonunda kaç metre yer değiştirir? İkinci de demiş ki araç 12 saniye sonunda kaç metre yol alır? Şimdi bize zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Önce şu yer değiştirmeleri bulmak için ilk 4 saniyede ne kadar yer değiştirmiş? Şu alana bir bakalım. Bu alan ne kadar? Burası 4. Burası da 4. 4 kere 4'ten 16 metre mi? Hatta biz şuraya x1 dersek x1'imiz ne kadar? 16 metre. Sonra 4 ile 8 aralığındaki şu aralığı hesaplayalım. Bakın burası 2. Burası da 4 ile 8 arası 4 olduğuna göre 2 kere 4'ten 8 mi oldu şu küçük yerde bu alan? O zaman oraya da ben x2 dersem ne oldu? 2 çarpı 4'ten 8 metrede burası olmuş oldu. Buraya da x2 dedik. X3 de aşağıda kaldı. Aşağıda kalan tarafı yer değiştirme olarak hesaplarsam eksi olarak gelecek değil mi burası? Eksi bir değer gelecek ve ben buraya da x3 diyorum. Yazalım x3'ü. Bakın burası eksi 3. 8 ile 12 arası yine 4. 4 çarpı eksi 3'ten eksi 12 metrede burası geldi. Şimdi yer değiştirme için bu artılıklar eksilikler önemli mi? Önemli. Yer değiştirme için baktığımda yer değiştirme vektörel bir büyüklüktü. O yüzden artıyı ve eksiyi önemsemem gerekiyordu. Dolayısıyla ne yapacağım? Bakın ilk bir 16 metre artı yönde gitmiş. Artı yönde 16 metre gitti. Sonra artı yönde bir 8 metre daha gitti. Ama sonra ne yaptı? Eksi yöne döndü. Eksi yöne döndüğünde de bir eksi 12 metre gitti. Dolayısıyla 16 ile 8'i topladım. 24. 24'ten de 12'yi çıkardım. 12 metre neyi buldum ben? Yer değiştirmemi buldum. Yani bakın biz burada A seçeneğini halletmiş olduk. 12 metre neyim varmış? Yer değiştirmem varmış. Peki alınan yolu nasıl buluyordum? Alınan yolda araç geri bile dönse bu eksilik yön belirttiği için alınan yolda sadece toplama işlemi yaptığım için eksilik benim için önemli değildi. O zaman alınan yolu bulurken ne yapıyorum? X1 artı x2 artı x3'ü direkt topluyorum. Yönümü hesaba katmıyorum. Yani eksilik bile olsa hepsini ne yapıyorum? Toplayarak buluyorum. Çünkü mesela şöyle düşünün. Evden çıktınız. Bir 10 metre buraya gittiniz. 10 metrede geri geldiniz. Yer değiştirme hesap etseydim artı 10 eksi 10 0 olacaktı. Ama alınan yolda eksi 10'u da toplayıp ne kadar yol aldı? 10 gitti 10 döndü artı 20 olarak alıyordum. Aynı mantıkla buradaki eksiliği de yok edeceğim. Artık direkt 12 metre yol aldım sonuçta. Ne kadar yola gittim? Bir 16 metre burada gittim. Artı 8 metre burada gittim.
Artı ters yöne geri döndüm. Bir eksi 12 metre gittim ama eksilik alınan yolda önemli olmadığı için burada toplama işareti yapıyorum. Ne yapıyorum? 16 artı 8 artı 12'den ne kadar geliyor şimdi burası yine? 16 artı 8 24'te, 24 ile de 12'yi topladım. 36 metrede ne yapmış oldum? Bu şekilde yol almış oldum. Bakın hız zaman grafiğinden yer değiştirmeyi hesaplarken eksilik kesinlikle önemliyken alınan yolu hesaplarken eksiliği önemsemeden direkt hepsini ne yapıyorum? Toplayarak işlemlerimi yapıyorum. Bu da bu şekilde B'yi de halletmiş olduk. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Ne gösteriyor bize? Bize demiş ki araç 8 saniye sonunda 56 metre yer değiştirdiğine göre 3. saniye içinde kaç metre yer değiştirir? Önce bize şurada bir V değeri vermiş ama bu V değerinin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Nasıl bulabilirim? Şimdi bana 56 metre yer değiştirdiğini söylemiş. Peki ben şunu biliyor muyum? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan, yani şu alan 8 saniyedeki şu alan bana neyi veriyor? Yer değiştirmeyi veriyor. Ve buradaki alan ne kadarmış? 56 metreymiş. Peki bu alanı ben nasıl buluyorum? Buradaki V ile buradaki 8'i çarparak buluyorum. Yani V çarpı 8 56'ya karşılık geliyorsa o zaman bizim buradaki V değerimiz ne kadar olur? 7 metre bölü saniye olmaz mı? Yani artık bu grafikte gördüğümüz bu değer ne kadar? Burası 7'ye karşılık geliyormuş. Şimdi benden neyi istiyor? 3. saniye içindeki ne kadar yer değiştirmiştir? Burada şunu bilmemiz gerekiyor. 3. saniye içinde ne demek? 3. saniye içinde demek şu anlama geliyor 3. saniye. Yani 3. saniye içindeki yer değiştirme diye soruyorsa ikinci saniye ile 3. saniye arasındaki yer değiştirmeden bahsediyor. Arasındaki yer değiştirme demek. O zaman biz bunu bulmamız gerekiyor. Ne yapacağım? Bakın ikinci saniye şurada bir yer olabilir. Üçüncü saniyede burada bir yer. Ne yapacağım? Bu 2 ile 3 arasındaki şu alanı istiyor benden. Bu alan bana 2 ile 3 arasındaki yer değiştirmeyi veriyor. Nasıl bulacağım bu alanı? Artık ben burayı biliyorum. 7 idi şurası. Yani bu kenar 7. 2 ile 3 arasındaki şurası da 1 saniye olduğuna göre 7 çarpı 1'den buradaki yer değiştirmeyi ne kadar olarak bulurum? 7 metre olarak bulurum. Demek ki 3. saniye içerisindeki yer değiştirmem benim ne kadarmış? Şuradaki alan kadar, yani 7 çarpı 1'den 7 metre ne yapıyorum? Yer değiştirmiş oluyorum. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi geçiyorum bir diğer soruya.
Bakalım. K ve L koşucuları 10. saniyede yan yanalarmış. Yani şöyle bir yolumuz var bizim. Başlangıçta yan yana olduklarını söylemiyor. Ama diyelim bu artık 10. saniye anı. K da bu noktada, L de bu noktada. İkisi de aynı noktadalar. Bana ne soruyor soru peki? T eşittir 0 anında, yani başlangıç anında K koşucusunun L koşucusuna göre konumu. Yani K L'den ne kadar önde ya da K L'den ne kadar geride gibi bir şey istiyor. Nasıl bulabilirim? Son konumları tamam, 10. saniyede buradalar. İkisi de aynı yerde olduğunu söylemiş. O zaman bunlar 10. saniyeye gelene kadar ne kadar yer değiştirmiş? Önce onu bulalım. Şimdi L'nin yer değiştirmesi için şu alana bakmam gerekir. L'nin yer değiştirmesi için. Yani şöyle göstereyim. Delta X L dersek burası 5. Burası da 10. 5 çarpı 10'dan ne kadar yer değiştirdi L'miz? 50 metre yer değiştirdi. Peki K'nın yer değiştirmesi için ne yapmam lazım? K'nın bakın bu ekseni olan alanı şuranın tamamına bakmam lazım. K'nın bakın burası 7. Bu kenar 7. Bu kenarda 10. K'nın yer değiştirmesi de delta x K dersek ne olacak? 7 çarpı 10'dan 7 çarpı 10'dan 70 metrede K yer değiştirmiş. O zaman bakın K diyelim başlangıçta şu noktada bir yerde olmuş olsun. Bu konuma gelebilmek için kaç metre gidiyor K? 70 metre yol gidiyor. Peki L ne kadar gitmişti? L'miz de 50 metre giderek buraya geliyor. O zaman L demek ki daha şurada bir yerde ki bu da 50 metre giderek ne yapıyor? Buraya aynı noktaya varabiliyor. K daha çok yol giderek bu noktaya varabilmiş. L daha az yol gitmiş. O zaman şu ikisi arasındaki 70 ile 50 arasındaki şu fark neyi gösteriyor bana? K'nın L'ye göre konumu. Demek ki bakın 70'ten 50'yi çıkartırsak şurası 70 eksi 50 kadar. Yani 20 metreye mi karşılık geliyor? Demek ki K L'den ne kadar gerideymiş? 20 metre geride diyebiliriz. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi ikinci videoda artık sorulara devam edeceğim. Bu videoyu burada kesiyorum. Devamında tekrar bir 5 soru daha gelecek. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.